<sighs> Öyle karambole konuşacağız artık da inşallah.
Başlattın mı?
Oh. Uy. <laughs> He, başlatmışım gı. Merhaba canlar, hoş geldiniz.
Bugün üzücü bir video aslında.
Evet.
Üzücü bir haber. Hani sağ olsunlar dostlarımız merak edip yazdılar. Düzce'desiniz, ilk aklımıza siz geldiniz, deprem oldu, nasılsınız diye. Bu yorumlar bizi çok sevindirdi. 23 Kasım'da gece saat 4.08'de olan 6 büyüklüğünde diyorlar ama yere çok yakın olduğu için yani çok daha fazla hissedildi.
Rabia Hocam konuya aşırı derecede hızlı bir giriş yaptı. Sevgili canlar, depremde ne yapmamız gerekiyor, depremin jeolojik şeyi nedir falan diye konuşmayacağız.
Yani işin uzmanı da değiliz zaten.
Bu konunun yani uzmanı da değiliz zaten.
Biz
Deprem zamanında olan yaşadığımız hisleri ve Düzce'de olanları öyle bir sohbet havasında kısa bir şekilde size aktarmak istedik. Bu arada biliyorsunuz daha önce Düzce iki büyük deprem atlattı. 99 yılında Düzce'de 7-8 derecesinde değil mi?
önce bir tanesi işte Gölcük depremi 17 Ağustos'ta olan Düzce de tabii ki etkilenmişti ondan.
Evet.
Primer Düzce'de olansa Kasım'daydı. Yine Kasım'daydı.
12 Kasım'da
12 Kasım'da tatbikat falan yapıldı Düzce depreminin 23. yılına özel.
23 yıldan sonra Düzce'deki en büyük ikinci depremdi bu gerçekten. Normalde 6 derece büyüklüğünde sisteme düştü ama seviyesi açısından 8 derecelik bir depreme denk gelmişti. Rabialar evdeydi. Benim annem, kardeşim burada ve çok şükür aynı gün.
Ya Allah'tan evet, benim annemler de buraya gelmişlerdi. Yani çok şükür. Benim babaannem, dedem, annem, babam, kayınvalidem, görümcem, ben. Bir de Hekime Nisa evdeydik.
Evet.
8 kişi Yaşar nöbetteydi. Yani düşünüyorum da onlar olmasaydı, kayınvalidem de olmasaydı biz Fidan'la ikimiz ve Hekime Nisa ne yapardık hiç bilmiyorum. Allah beterinden korusun ama geçen yıl da Düzce'de 3,5 muydu, 4 büyüklüğünde mi ne bir deprem olmuştu. Hani o bu kadar değildi tabii ki.
Geçen yılda Kasım ayındaydı bu arada.
Geçen yılda 17 Kasım'da olmuştu. Biz nöbetten gelmiştik. Uyuyorduk geçen yıl depremde. Gündüz olmuştu. Annemler yine bizdeydi. Çok şükür. Onları da yani buraya gelip deprem yaşamak kader gibi bir şey oldu bir yıl arayla.
Ha, geçen sene de buraya geldiler.
Böyle
Aynı gün deprem oldu Kasım'da. Bu sene de buraya geldiler. Aynı gün yine Kasım'da deprem oldu. Ya çok şükür bizim evde bir sıkıntı olmamıştı canlar. Sadece şu kitaplığın üstündeki şeyler falan düşmüştü. Ufak aksesuarlar düşmüştü.
birkaç tane düşen olmuştu ama böyle çok şükür kırılan, dökülen hani mutfakta falan bir hasarımız olmadı.
Hı hı.
Hani deprem anında yaşadıklarımıza gelirsek ben o anları neredeyse hiç hatırlamıyorum yani. Çok korkunçtu. Yaşar zaten yanımda yoktu. Nöbetteydi. Ben bir şeye uyandım yani. Bir sallantı, bir sese uyandım ve Direkt Hekime Nisa kucağıma aldım ve ben de gerisi yok. Sadece o korkuyu ve sallantı hissini hatırlıyorum. Hani kalkıp gitmem gerektiğini düşünüyorum ama asla kendimde kalkacak gücü ne buldum ne de kalkabildim. Resmen şok halindeydim. Ben gözlerimi kapattığımı zannediyordum ama Fidan görümcem o anda odaya girdiğinde benim boş boş etrafa baktığımı, yani daha doğrusu bir noktaya odaklı bir şekilde boş boş baktığımı, Hekime Nisa'ya sıkı sıkı sarıldığımı söyledi. Fidan'ın yaşadıkları daha da korkunç. Kız zaten daha 17 yaşında, hayatında ilk defa böyle bir deprem yaşıyor.
Kendisi keşke anlatsa. <laughs> Çok komik bir koşuş anı var da Fidan'ın böyle hep anlatıyor.
Yani ya aslında bunları şimdi gülüyoruz ama şöyle şunu da söyleyelim. Hani bence gülüp bunun olaylar geçtikten sonra bunu anlatıp gülebilmek de insanın bir kendini tedavi şekli. Çünkü gerçekten o kaygıyı, stresi bir şekilde sağaltmamız, boşaltmamız lazım.
Hadi ağlayalım, konuşalım.
Yani
Rabia zaten sürekli anlatıp ağlıyor.
ay bilmiyorum. Ağlayamadım da böyle bir gözlerim doluyor yani gerçekten. Bir yandan gülmek geliyor, bir yandan ağlamak geliyor. Yalnız olmak çok yani çok kötüydü ya. Böyle zaten hissediyorum ama.
Zaten ilk de direkt atlamış böyle Hekim insanın üstüne kapanmış. 200'e yakın da artçısı olmuş arkadaşlar, öyle duydum.
Evet.
Zaten sık sık oluyor.
Ben zaten hissediyorum sürekli.
Ay tamam hayatım. Bir de çok gergin konuşma ya. Şimdi izleyicilerimize geçmesin o gerginlik. Gerçekten böyle hani deprem stresini tekrardan sizlere bu videoyu izlerken yaşatmak istemiyoruz ama normalde hiç planımızda yoktu. Başka bir video yayınlayacaktık. Instagram'dan sevgili genç kardeşlerimiz yazmışlar. Dün 30 küsür mesaj cevapladım gece.
Ya.
Öyle olunca biz bir kısa bilgi videosu çekelim dedik.
Evet, çekmek istedim.
Çok şükür ki bizim oturduğumuz sitenin binaları çok sağlam. Çok tanıdığım arkadaşlar var. Gerçekten hastanede çalışan doktor arkadaşlarımızdan bile binası çatlayan, çöken. Hatta ben nöbetten çıktım geldim. Sabahı günü tüm marketleri geziyorum. Tüm marketler kapalı. Kapıdan bakıyorum hepsine tadilat gidiyor. Elektrikleri gitmiş, birinin su borusu patlamış. Dolaplar böyle düşmüş, hep malzemeler yerde. Dolayısıyla marketlerin çoğu da tadilattaydı. Restoranlar falan da bir tatile girdi.
Yaşar Hocam, siz deprem anında ne yaşadığınızı anlatmadınız. Bence asıl komik olan <laughs> seninki.
Ya arkadaşlar gerçekten bir potansiyelimin üze çıktığını gördüm depremde. Gece saat 3.30-4'e kadar falan zaten hasta yoğundu. Benim birkaç takip ettiğim hasta vardı komplike. Onları taburcu ettim. Artık dedim yeter, zaten çok yoruldum. Odaya geçtim. Şimdi burada hastanenin kapısı var. Acil servisin kapısı. Acilden giriyorsun. İşte burada acil servis alanı var. 3-4 yataklı. Yanında bir müşahede odası var. Ondan sonra personel odası var. Dinlenme odası var. Hemşire odası var. Röntgenci görevlinin odası var. Güvenlik odası var falan böyle. En sonunda bir tane doktor odası var. Böyle koridorun sonunda. Ve sallanmaya başlıyor her yer. Deprem başladığı andan herkes kapısından çıkmış böyle dışarı doğru koşuyor. Sonra bir tane biri geliyor böyle mavi mavi scrubs giymiştim ben o arada. Işık hızıyla böyle direkt herkesi geçip direkt dışarı çıkıyor. Ben başta onun ben olduğunu anlamadım. Ve bunu güvenlik kamerasından görevli abi çekmiş bize gösteriyor orada hani işte neler oldu neler yaşadık diye.
Yaşar Hocam, hani batan gemiden en son kaptan nerede? Siz
İşte Söz konusu can olunca arkadaşlar, yani gerçekten ben odadan en son çıkıyorum ve herkesten en önde hastaneden çıkmış oluyorum.
Hastaneden çıkıyor.
Böyle bağıra bağıra dışarı çıkın dışarı çıkın diye. Orada benim hastaneden çıkıp hızlı koşuşumu, böyle çorapsız, terliksiz, jilet gibi koşuşumu bayağı şey yaptılar.
Bir de
Maskara olay yaptılar. Bakıp bakıp gülüyorlar.
şimdi Azerbaycan dilinde dışarı çöl demek biliyorsunuz arkadaşlar. Yaşar da böyle korku durumunda, ne bileyim stres durumunda veya sinirlendiği zaman falan hemen Azerice konuşmaya geçiyor. Demiş ki herkese çıkın çöle, çıkın çöle.
Şimdi arkadaşlar bizde dışarı çöl demek, tamam mı? Yani çölden geldi, çöle gidiyor deyince dışarı anlamına geliyor. Ben de işte herkes dışarı çıksın diye bağırırken tabii o andaki stresle çöle çıkın çöle çıkın diye bağırıyormuşum. Sonra işte oradaki görevliler söyledi, hocam çöl ne diye, ne alakası var çöl falan diye. O arada stresten ben otomatik bizim ana dilime geçiş yapmışım. Sabaha doğru deprem zamanı travma alan, düşen, bir yerlerini kıran bir sürü hastamız geldi. Onlara hizmet vermeye çalıştık. Bazılarını yönlendirdik, bazılarına müdahale yaptık.
Sevindiğim noktalardan biri şu oldu. Onun organizasyonu gördüm yani hemen anında Düzce'ye helikopterler yönlendirildi. Ambulans sesleri, biz hastanenin yanında oturuyoruz. Ambulans sesleri sabaha kadar susmadı. Çok güzel bir şekilde herkese sıcak yemek, battaniye, çadır ulaşımı sağlandı yani.
Gece 4'te oluyor deprem. Gardırop böyle düşmüş, 7 kapılı. Anne hemen kendini çocuğun üstüne atmış onu korumak için. Anneyle çocuğun üstüne düşmüş dolap, bayağı büyük. Çok şükür ciddi bir sıkıntılar yoktu. Annenin bacağında bir yerde kemik kırığı vardı. Çocuğun ufak bir kası zedelenmişti. Ama hani korkutucu bir durum yoktu. Mesela başka bir hastamızda akvaryum patlamış. Balıklar falan dökülmüşler yere. Onlar da dışarı kaçarken su, balık herhalde <laughs> bilmiyorum, ayağın altında kalmış, kaymışlar. Kadın kaymıştı. Herhalde bacağında bir yeri kırıktı.
Ya Allah korusun.
Tam hatırlamıyorum.
Çok ben yani içimizdeki bu korku geçsin. Ben çok korktum ya. Hala da hani 200'e yakın artçı deprem oldu ve ben bunların birçoğunu sürekli hissediyorum. Demin hatta acaba psikolojik mi yoksa gerçekten hissediyor muyum diye baktım ve 1.4'lük artçıyı ben yani hissetmişim. Bu beni çok yordu. Dua edin canlar. Hani bir an önce kurtulalım bu korkudan. Her şey geçiyor zaten ama hani Allah beterlerinden korusun.
Evet.
Allah can kaybı yaşatmasın.
Bir de sevgili arkadaşlar, deprem sürecinde yapmamız gerekenlerle ilgili önerileriniz, fikirleriniz, yorumlarınız varsa yorumlara ekleyin lütfen. Ya da deprem süresinde başınıza gelen bir olay varsa örnek almak, ders çıkarmak adına gene de lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Benim kendi adıma bu deprem olayından çıkardığım dersler: bir, deprem çantasının evde olması çok önemli ve arabada da bir tane deprem çantası şart. Panik yapmamak çok önemli. Sadece paniği yüzünden kendini tehlikeye atan çok insan var. İnsanların çoğu işte panik oluyor, dışarı koşuyor, merdivenlerden inmeye çalışıyor. O yüzden Koşmak, bir yere gitmek, evden çıkmak, bir yerden atlamak çözüm değildir. Evde bir köşeye oturup çök, kapan, tutun kuralına uyarak çökmek, üstüne bir şeyin devrilmeyeceği bir alanda bir araya tutunmak, sağlam bir şey tutunmak, çökmek, kafamızı, boynumuzu böyle koruyacak bir şekilde minimum alana sıkışıp orada korunmak lazım. Sakin olmak gerekiyor. Her şey olacağına varıyor yani gerçekten. O yüzden biraz da tevekkül etmek çok önemli bu anlamda. Stres, panik yapmamak lazım. Benim çıkardığım dersler bunlar.
Şimdi canlar biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta biz tam 100.000 abone olduk. Çok şükür.
Çok şükür.
Bu bizim için gerçekten çok sevindirici ve çok büyük bir gurur aslında. Bir de hani sadece oradaki sayı olarak düşünmüyoruz. Her abonemizin çok özel ve çok değerli olduğunu, çok da okuyan, araştıran insanlar olduğunu biliyoruz.
Kanalımızın 100 binlik ailesinin, hatta 101 binlik ailesinin kitapsever bir ekip olması, kitapsever insanlardan, gençlerden oluşması bizi gerçekten çok gururlandırıyor. Kitap okumayan, kitapla hiçbir ilişkisi olmayan insanla muhatap olmak gerçekten çok zordur, çok kötüdür. Ülkemizde de kitap okuma oranının binde bir olduğunu düşünürsek bu kanalın izleyicilerinin kitapsever insanlardan oluşması beni aşırı derecede mutlu ediyor. İyi ki varsınız.
100.000 aboneye özel 100 kişiye 100 liralık indirim çekiliş yapmak istiyoruz ama
Evet. Ülkemizde 4-5 tane bilinen, ünlü, tanınan kitap markasına yazdım. Dedim ki biz sizden herhangi bir karşılık, para, çıkar istemiyoruz. Bu videomuza sponsor olun. Biz sizin markanızı tanıtalım. İzleyicilerimiz sizin sitenizden kitap yapsınlar. Sizin hizmetlerinizden bahsedelim. Siz de 100 izleyicimize kitap çeki hediye edin dedik. Maalesef birçoğu bunu kabul etmedi arkadaşlar. Ki o kadar da çok büyük bir meblağ değil yani. Ve birkaç firmadan daha dönüş almadık ama pek umutlu değilim açıkçası. O yüzden buradan size duyurmak istedik. 100 izleyici arkadaşımıza, dostumuza kitap hediye etmek istiyoruz arkadaşlar. 100 bin aboneye özel videomuzda. O videoya sponsor olmak isteyen canlar bu videonun açıklamasındaki mail adresimden bana lütfen ben sponsor olmak istiyorum kardeşim, 100 kitabı verelim gençlere, ne olacak yeter ki kitap okunsun diyen büyük kalpli yiğit insanların maillerini bekliyorum arkadaşlar. Bazıları şey diyebilir ya, hani ismimin anılmasını veya tanıtılmasını istemiyorum, hayrına yapıyorum, gönderelim hesabınıza da diyebilir. Ya da işte böyle bir markamız var, böyle bir ürünümüz var deyip ufak çaplı bizim uygun gördüğümüz ve kanalımızın konseptine uyumlu olan bir ürünse onun tanıtımını yapabiliriz. Tüm gönderdiğiniz ücreti kitapların dağıtımına, alımına ve dağıtımına harcayacağız sevgili canlar. Bu şekilde 100 bin abone özel videomuz için kitap sponsoru aramaktayız. İlgilenenler yorumlardan ya da mailden bana yazsın lütfen.
çok istiyoruz ya. Böyle 100 100 100 olsa çok iyi olur da 100 150 de olur.
Evet.
O da kabulümüz.
Ya siz zaten ikiniz de doktorsunuz, arkanızda da kocaman bir kitaplık var, siz neden yapmıyorsunuz diye düşünen canlar olabilir. Hak veriyorum. Her yaptığımızı anlatmıyoruz arkadaşlar. Anlatmak doğru da değil zaten. Biz de elimizden gelen bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Elimizde olan bütçeyle.
Dönen olursa ne mutlu, olmazsa da bir yolunu bulacağız inşallah.
İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hala abone değilseniz yani.
Tabii ama biliyorum zaten abonesin sen de. Kanalımızın izleyicilerinin arkadaşlar %80'i abone olmayanlar. Bizi izleyenlerin %20'si bizim abonemiz. Çok ilginç. Yorumlarda da depremle ilgili fikirlerinizi, kitapla ilgili fikirlerinizi de bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.